Merhaba arkadaşlar, diyorum neyse. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılbaşı ödüllerimizin, en iyi yılbaşı ödüllerimizin, en iyi yılbaşı ödüllerimizin, yılbaşı ödüllerimizin en iyi yılbaşı ödüllerini alacağız. <clears throat> Böyle neyse, koltuğu maksimum yapmıştım. Ona kostüm alınca iyi olur. Ama size bir şey söyleyeyim mi yani? Gereksiz yani, ben o kostümü kullanmayacağım, bunu kullanacağım. Çünkü neden, bunu parayla aldım. Onu beleşe alıyoruz yani. O değil de kulüpte ilk defa kulüpte bir şey olmuş, bir şeyler olmuş, bir kıpırdamalar olmuş. Mesela bir tane takipçim demiş ki, abi ben seni videondan gördüm. Kulübünde görünce ben de kulübe katılayım falan filan demiş. Aslında önceden de görmüştür de kulübe yani. Kulübe yani 29 kişi bulmak çok zor olduğu için. Hani siz de yani arada sırada kulübe bakın. Kulübünüz yoksa. Eğer 29 kişi görürseniz atlayın kulübe hemen. Ama Mega Kumbara kasacaksınız. Ben Mega Kumbara kasmayanları bir not etmiştim ama abi not kağıdı nerede onu unuttum bak. Ömer Bro 01 240 kasmadı, onu biliyorum. Allah Sektir diye bir arkadaş kasmadı. O gitti zaten. Tontik Merkez diye bir arkadaş kasmamıştı. O da gitti. Yani pek hatırlamıyorum. Filistin kastı, onu biliyorum. Onun dışında neyse ya. Hepsi kıdemli değil mi? Tamam. Ay. Evet, 3 kişi geldi. 3 kişinin de şey yaptık. Tamam o zaman çok uzatmayalım lafı. Hemen ücretsizimizi alalım. Ücretsiz aldım. Woo! Colt öyle bir geliyor ki abi geliyor. Sonra böyle kanatlarını açıyor böyle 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 böyle. Kalp kalp şeyler yapıyor ya. Bak. Benim en fazla kostüm olan Leon'du. Artık Colt'un kostümü daha fazla herhalde. Bak bak. 4 tane. Bak 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Burki abimizin de dediği gibi artık kara olanı görmeyeceğiz. Herkes bu arkadaşımızı alacak. Neyse o zaman ben videoyu kapatmadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Şu Mega Kumbara vakası diye ben bir video attım ya. Abi ben diyorum bunu 5-10 kişi izler boş ver falan diyorum. Abi 400 kişi izlemiş. Vallahi ben bir şaşırdım şu. Oğlum oha dedim, nasıl izlediniz dedim lan. Nasıl hepinizin keşfetine gel gel tam. Ha, bak bu arkadaş da almış. Bak benim yakışıklı olan ama yakışıksız olan koltuğum var. Bak gel. Yakışıklı diyorlar ama ben bunun yakışıklılığını anlamadım ya. Ben bunun yakışıklılığını anlayamadım ya. Algılayamıyorum. Bunun neresi yakışıklı oğlum? Saçı yok çocuğun, saçı yok. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim ya. Neyse. Neyse videoyu da kapatalım. 3 dakika oldu. Görüşürüz. Oo bak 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 bak. Abimizin de kostümleri var. Güzel güzel, beğendim bak. Bende yok çanları, güzel bir kostüm. Kapatayım artık yani, videoyu kapatalım artık. Bay bay.